Geldiniz.
Ne haber? Nasılsın? Ne var ne yok?
Sağ olun başkanım. Sizler nasılsınız?
Zabıta haftanız da kutlu olsun.
Sağ olun başkanım. Çok teşekkür.
Öncelikle tabii bu vesileyle malumunuz ülke olarak bir pandemi sürecinden geçiyoruz. Tüm dünyada olduğu gibi. Aliağa'da da bu süreçten geçtik ve geçmekteyiz halen. Ben bu vesileyle sizin bu süreçte gösterdiğiniz özveri, elde ettiğiniz başarı için hepinize tek tek çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun başkanım.
Bizler sizlerle gurur duyduk. Bizim başımızı dik gezmemize vesile oldunuz.
Sağ olun başkanım.
Hepiniz ciddi bir özveri gösterdiniz. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Biz burada büyük bir aileyiz. Zabıta da belediyenin aslında dışa görünen yüzü, belediyenin kolluk gücü. Ama kolluk gücü derken de sadece disipline etmek değil, aynı zamanda halkın sağlığından, huzurundan da mesul olan bir birim. Önemli bir misyonunuz var. Allah razı olsun hepinizden. Sizler Aliağa Belediyesi'ni en iyi şekilde temsil ettiniz. Temsil etmektesiniz. İnşallah daha nice zabıta haftalarını kutlamak nasip olur.
İnşallah başkanım. Birlikte inşallah.
Hepinize çok teşekkür ediyorum. Tekrar hayırlı olsun.
Çok sağ olun başkanım. Bir görmüyoruz veya örnek almıyoruz. Daha iyisini yapmalıyız.
Evet.
Olsun. İnsanlarla ilişki halindeyiz. İki katı dikkat göstermemiz gerekiyor. Hem kendimiz, hem ailemiz, hem buradaki arkadaşlarımız için.